Bu kaybettiğimiz insanların çoğunu şahsen tanıyorum. Ve çok büyük bir acı içerisindeyim. Tüm arkadaşlarımızla beraber. Burayı tam mekanize olacak şekilde dizayn ettiler. Yani o şekilde düşündüler. Tam mekanize tahkimat. Dünyadaki en modern madencilik sisteminin madencilik sistemi olan tam mekanize tahkimata uygun olarak dizayn ettiler. 2941 efendim. 2941 çalışanımız var bizim var kazadan önce işletmemizde. 6000 bizim Soma grubunda 6000 çalışanımız var. Bizim bunun haricinde Soma'da iki tane de büyük madenimiz var. Bir tanesi Işıklar madenimiz. Şu anda 1500 çalışıyor. 1500 çalışıyor. Bir tane de gene merkez ocak. Orada 1180 civarında çalışanımız var. Toplamda bizim 5800 civarında bir çalışanımız var. Şimdi biz yorum yapıyoruz. Arkadaşlarımızla bunu sürekli tartışıyoruz. Acaba biz böyle bir kazayı nasıl yaşadık? Sonuçta bunun kararını bilir kişiler bize söyleyecek. Yani gerçek şeyini bilir kişiler karar verecek. Yani sonuçta biz bu cenazelerimizi buradan aldığımız takdirde aldıktan sonra bilir kişiler gelecekler. Bizim ocağımızı bu kazanın oluş şeklini en doğru şeklinde onlar bize söyleyecekler. Raporlarını onu hayır, şunu söyleyeyim.
Sizin tecrübeleriniz bu kazayı açıklamaya yetmiyor mu?
Bizim görüşümüzü söyleyeceğim size şu anda. Bizim görüşümüz şudur. Burada bu kaza bizim 140 kotunda 4. bant diye tabir ettiğimiz ana yolumuzda meydana gelen bir kaza. Yani orada biz bunu şöyle düşünüyoruz. Burada tespit edilmesi mümkün olmayan bir kızışma meydana geldi. Yani kömür içerisinde bir kızışma meydana geldi. Buradaki hava hızı da ocağın genel hava girişi olduğu için aşırı bir hava hızı var burada. Buradan meydana gelen kızışmanın ani bir şekilde göçmesi sonucunda bu yukarıdan düşen korlar çok çabuk bir şekilde ve havanın da hızıyla bu yangını çok çabuk bir şekilde şiddetlendirdiğini düşünüyoruz.
Trafoyla alakası yok mu?
Trafo ile alakası yok. Ya bize trafo
Peki nasıl tahmin ediyorsunuz bunu? Yani içeriden bir bilgi mi aldınız şu anda?
ama şu anda o noktaya ulaşıldı. Yani bu cenazeleri çıkartmakla ilgili arkadaşlarım şu anda o noktalarda çalışıyor.
Ya oradaki trafoda bir inceleme yapıldı mı?
Trafo ile ilgimiz yok bizim. Yani şimdi trafo.
Bir kez daha anlatabilir misiniz? Kömür ısınması Dediğiniz şey nasıl oluyor?
Üst katta kömür
Onu
Yani neden olan?
ısıtma.
anlatacağım efendim. Tamam, anlatacağım. Şimdi anlatacağım. Şimdi bizim yangının bu bölgede bir yerde olduğunu biz düşünüyoruz. Şu anda bizim arkadaşlarımız da, kurtarma ekibi arkadaşlarımız burada, şu an burada çalışıyor. Buralarda çalışma yapıyor. Bana ilk gelen bilgi, telefonla ulaştılar. Ocakta trafo patladı. Göz gözü görmüyor, duman var şeklinde lanse edildi. Ama kimse bunu bilemiyordu. Bu yanlış bilgi buradan kaynaklanıyor. Bizim trafomuz şurada. Yangının başladığı yerden çok uzakta bir yerde trafolarımız.
Efendim maden girişi neresi?
Efendim, maden giriş burası efendim, yukarısı.
Maden girişi.
Kaç kilometrelik bir mesafe oraya, o noktaya kadar efendim?
Yani
2 kilo.
yaklaşık 1800 metre. Yani şu nokta, işte trafonun olduğu yer şurası, burası bizim 1800 metre. Burası da yaklaşık 400 metre civarında, işte 2200 metre civarında. Şu nokta yangının olduğu yer yaklaşık 2100 metre, 2200 metre civarında. Yani trafo, dediğim gibi trafoyla hiç alakası yok.
Ramazan Bey,
Bizim trafolarımız burada ve şu an sağlamdır trafolarımız.
Ben
Evet.
3 ay önce başka bir galeride yangın çıktı ve o yangının tam olarak söndürülmeden betonla kapatıldığı iddia ediliyor.
açıklayabilirim abi.
Ve orada meydana gelen sıkışmadan dolayı da böyle bir patlamanın ve böyle bir sonucun ortaya çıktığı söyleniyor.
Şimdi biz şayet şimdi efendim, bizim madencilikte şudur. Bir yerde yangın çıkabilir. Yani biz kömür madenciliğinde sürekli yangınlara boğuşuyoruz. Günlük yani gün içerisinde bile bizim tamamı zaman zaman yangınlara biz boğuşuyoruz. Biz yangınla boğuştuğumuz yerde karbon monoksit değerleri 50 ppm'e ulaştığı zaman biz diyoruz ki burada bir yangın var. Biz herhangi hangi baca olursa olsun, üretim bölgesi de olabilir, tamam mı? Biz oraya hemen o şekilde kapatıyoruz.
Güya ekipmanları görüyoruz.
Tamam mı? Biz buradaki örneğin biz bu şekilde yangınlarda 3 defa tam mekanize tahkimatları gömdük şeye. Yani yangından başka kurtulma şansımız yok bizim.
Kapatılıyor ama kontrolleri yapılıyor mu?
Tabii efendim bakın. Baraj diyoruz şeyi.
Tam olarak emin olabiliyor musunuz söndürdüğünüzden o yangınları?
O soruyu ben cevaplayayım abi.
Şöyle yani herhangi bir yere yangın çıktığı zaman bir bacada ve ayakta biz buraya baraj diyoruz. Baraj diyoruz. İçerisine külle beraber, suyla beraber kül basıyoruz. Ve bu yangınları bu şekilde söndürüyoruz.
Peki sönmüyor.